Merhaba arkadaşlar, bugün Netflix platformunda yayınlanan yeni bir belgesel olan High Score hakkında konuşacağız. Kendisi bir mini dizi. Konusu 1970'lerden başlayıp günümüze kadar çok büyük devasa bir sektör haline gelmiş video oyun sektörünün gelişimini ve bu gelişim sürecinde yaşanan olayları konu ediniyor. Özellikle şu anda bildiğimiz birçok işte oyun firması veya konsol firması, işte Nintendo olsun, Sega olsun, Atari olsun ki başlangıç olarak bu firmaların hikayelerini ve yine video oyun sektöründe çok önemli mihenk taşı olan belli başlı oyunların, işte Pac-Man iyi bir örnek olarak veya kötü bir örnek olarak E.T., işte Dungeons and Dragons gibi birçok oyunun ortaya çıkışını ve insanlar tarafından kabul görüşünü anlatan güzel bir belgesel olmuş. Özellikle video oyunlarından hoşlanan insanların ve bunun tarihini merak eden insanların izleyebileceği güzel bir belgesel olmuş bence. Yani gerçekten bu sektör hakkındaki gelişimini ve bu günümüze kadar olan büyümesini güzel anlatıyor. Hatta günümüzde şu an popüler olan e-spor turnuvalarının temelinin bile o zamandan atıldığını bu belgeseli izlerken görmüş oluyorsunuz. Yani ben bu belgeseli özellikle oyun seven arkadaşlara, video oyunlarının tarihini merak eden arkadaşlara ve bu sektöre ilgisi olan insanlara kesinlikle öneririm. Ben bu belgeselden keyif aldım ve güzel şeyler öğrendim. Sizin de bu belgeseli izlemenizi tavsiye ederim eğer bu tarz ilgileriniz varsa. Benim High Score hakkında düşüncelerim böyle arkadaşlar. Eğer siz de izlediyseniz görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.